Tebrik ederler, bir de bakarlar. Lan ne bakıyorsun manyak? Niye bakıyorsun yani? Tamam, diğer taraflarını anladık, bir, bir gelenek anane ama niye bakıyorsun? Hadi çocuğum amcalara göster durumu var. Bariz bir şekilde. Lan niye bakıyorsun? Yap diğer görevlerini, çık git. Yok, Anadolu'da öyle değil. Bizim yaşadığımız bir şeydi, çok da muzdarip olduğumuz bir şeydi yani gerçekten. Dost akrabalar sağ olsunlar geldiler. Bir de şöyle bir gelenek var. Eğer evde iki tane erkek çocuk varsa önce büyükten başlanır. Hani büyük ağlamazsa küçük de ağlamaz diye. Bizde de öyle bir şey, öyle bir şey oldu. Önce ben sünnet oldum abi olarak. Tabii ben olur olmaz yaygarayı koparınca ufaklık daha olmadan başladı ağlamaya. Çocuk ne yapsın, onun da başına gelecek birazdan. Durum vahim yani. Onun da başına gelecek. Hayır, çocuk hem ağlıyor hem soruyor. Abi biz şimdi nereden işeyeceğiz diyor. Ne bileyim. Hiç düşünmedim yani. Ne bileyim biz nereden işeyeceğiz yani. Ben de öbür soruyu düşünüyordum. Ya ne bileyim ben yani. Çok enteresandır. Dost akraba gelir bakarlar bir de yani. Niye bakıyorsun ki sen? Yani kardeşim küçük sevimli olduğu için önce, önce onun takısını taktılar, hediyesini verdiler. Tebrik ettiler tabii. Maşallah efendim. Geçmiş olsun. Maşallah. Efendim maşallah. Sonra benim hediyemi taktılar. Takımı verdiler. Bakmadan geçmediler tabii. Maşallah. Allah maşallah. Hanım bir çeyrek daha çıkar, buna bir tane az olacak. Ya. Hayır, benden sonra babamı tebrik ettiler. Kemal Beyciğim tebrik ederiz. Muazzam bir evlat yetiştirmişsiniz. Haklıydılar yani. Haklıydılar. O kadar yıl kardeşim büyüsün diye bekleyince benim büyüyeceğim kimsenin aklına gelmedi. Doğal bir şey halbuki. Yani. Şeydir bir düğün dernek var ya, çok takılıyorum yani. O herkes gülüyor sizden başka. Oynuyorlar. O kendini dağıtan falan. Hadi bakalım çocuklar sünnet oldu diye. Babam annem hani en baş düşmanımmış meğer onlar. Benim acılı günümde oynadılar. Şeydir yani babam annem oynuyor babam böyle dağıtıyor kendini. Uzaktan biri geçiyor diyor hayırdır Kemal abi ne oldu? Aa, diyor oğlanı kestik ha. Ha. Annemi de yoldan çıkarıyor. Oynamaz o kadın normalde yani. Hadi oyna hanım oyna. Adam oldu kerata. Ulan ne adamı bu? Ne adamı? Sabahtan beri kız gibi ağlıyorum, ne adamı? Yani öyle enteresan bir şey. Çok ilginçtir düğünler, dernekler. Yani sünnet çok ilginçtir. Hatırlar mısınız Tuğrul sen bilmiyorum.